Hızlı toparlamaya ve büyümeye devam ediyor. Gayri safi yurt içi uçak ve yol inisiyatifi kapsamında iki ülke arasındaki işbirliğinin
中国的载旗航空与土航同属星空联盟，也是在
şirketi olarak Air China Türkiye Hava Yolları ile dünyanın en büyük havayolu topluluğu olan Star vesilesiyle İstanbul Havalimanı'nda uçuşlara başlayan
服务能力。我相信，咱们伊斯坦布尔机场能够为国航等中国航司进一步提供高水准的。
yolu şirketlerine daha ileri düzeyinde hizmet sunabilir.
土耳其是与中国共互利共赢。
Türkiye'yi Çin ile İpek Yolu ekonomi kuşağı ve
Coşkuyla, gururla kutladığımız Cumhuriyetimizin 100. yılı için hedefimiz havalimanımızda faaliyet gösteren havayolu firması sayısını 100'e ulaştırmaktı ve bunu bugün başarmış bulunuyoruz. Air China bugün havalimanımıza ilk uçuşunu yaptı. Yeni dostumuz ve paydaşımız Air China'ya, yöneticilerine, çalışanlarına ve yolcularımıza hoş geldin diyoruz. Geçen yıl dünyanın en fazla turist ağırlayan 4. ülkesi olduk. TÜİK verilerine göre bu yılın ilk 6 ayında turizm gelirlerimiz %27 arttı. 2023 yılının ilk 11 ayında İstanbul'a gelen 16 milyon turistin ise 11 milyonundan fazlası İGA İstanbul Havalimanı'nı kullandı. Dünyanın dev ekonomilerinin sarsıldığı, zor günlerden geçtiği bu süreçte turizmin sağladığı kaynağın değeri hepimiz için daha da iyi anlaşılıyor. Biz de bizzat içinde bulunduğumuz bu sektör aracılığıyla Türkiye'nin milli ekonomisine ve vatandaşlarımıza katkı sunabildiğimiz için büyük memnuniyet duyuyoruz. Önümüzde yeni hedeflerimiz, hedef coğrafyalarımız ve büyük bir potansiyel var. Buradan alacağımız payı arttırmak için hedeflerimizi, hizmetlerimizi ve işbirliklerimizi geliştirerek sürdüreceğiz. İGA İstanbul Havalimanı olarak bölgenin önde gelen küresel aktarma merkezlerinden birisi olmamız vesilesiyle 61 havayolu şirketiyle başladığımız yolculuğumuza bugün 100. havayoluna ulaşarak ev sahipliği yapan bir konuma ulaşmış bulunuyoruz. Bunu hem havacılık sektörümüze hem de ülke turizmine büyük katkı sağlayacak bir başarı olarak görüyoruz.
Bugün Air China'nın da katılmasıyla dünyada en çok havayolu şirketinin uçtuğu ilk 3 havalimanından birisi konumuna gelmiş durumdayız. Yakın zamanda yeni havalimanlarının da havalimanımıza katılmasıyla birlikte dünyanın en çok havayolunun operasyon yaptığı havalimanı olarak bu anlamda da dünyada zirveye ulaşacağımıza olan inancımız tamdır. Çin ve Uzak Doğu destinasyonlarına ek olarak Kuzey Amerika ve Asya'daki diğer noktalardaki hedeflerimiz devam ediyor.
近年来，中土关系保持稳步的发展势头，经贸合作持续推进，中土共建“一带一路”取得落地生根、开花结果的好势头。今年以来，中国赴土的游客逐步的恢复，赴土的旅游人数已经超过了20万人。我相信这个数字会继续持续的增长。
Son yıllarda Çin-Türkiye ilişkileri istikrarlı bir şekilde gelişti. Ekonomik ilişkiler ivme kazandı. Çin ve Türkiye Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin ortak inşasında çeşitli alanlarda çok yönlü ve karşılıklı fayda sağlayan işbirlikleri oluşturdu ve bu her iki ülke ve halkı için somut faydalar getirdi.
Evet, Sayın Başkonsolos Vekilimize bizimlerine de bir kez daha teşekkür edelim bu vesileyle. Hem bu güzel ortaklıkla ilgili söyledikleri sıcak sözler için hem bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki Air China'nın bir maketi, bir çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Basın mensubu arkadaşlarım yeterli sayıda tahminen görüntülerini alabilir. Güzellikler getirsin diyelim. Şiye şiye. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz.